Annenizin değil, anneannenizin mutfağına dönün.
Hatta anneannenizin anneannesinin mutfağına gidin.
Daha da eskiye gidelim.
Çünkü onlar bugünkü gibi şartlarda yetişmedikleri için sadece geleneklerden aldıkları bilgilerle bu işi geliştirmişler.
Hı hı.
Ama olmuş hepsi birer besin profesörü. Onun için senin anneannen sütlaç yaptığı zaman üzerine tarçın ekiyordu. Keyfinden tarçın lezzet veriyor diye değil. Tarçın glisemik indeksi düşürüp senin sütlaçla kan şekerinde patlama olmasını ve insülin saldırısına uğramanı engellediği için oraya onu ekliyor.
Evet.
Yani hepsinde bir hikmet var. Yani Kayseri'de yediğiniz mantının bir yoğurtlu makarna yemekten farkı içindeki bu kıyması.
Hı hı.
İçi protein, dışı protein yoğurtla ve üzerine bir de tereyağı gezdirdiğiniz zaman o bambaşka bir gıdaya dönüşüyor. Onun için anneannenizin mutfağına dönün diyorum ben. Hatta anneannenizin <laughs> anneannesinin mutfağını bulursanız bakın ona dönün.
Gazlı içecekler ve meyve sularına izin var mı?
Yani izin vermeyeceğimi bilerek sorduğunu biliyorum.
Evet.
Yani ikinci elde içecek olarak su birinci tercih, çay ikinci tercih, kahve üçüncü tercih.
<laughs> Hı hı.
Tabii araya ayranı rahatlıkla sokabilirsiniz. İçmeyeceğiniz şeylerin başında tabii ki öncelikle alkol geliyor, sağlığa zararlı.
Evet.
Sonra da içine şeker katılmış her türlü içecek geliyor. İçine şeker değdiği zaman bir şeyin, ama o şekerin, içecek haline getirilmiş şekerin portakal suyu olması koca bir bardak yine aynı sıkıntı. Koca bir bardak nar suyu aynı sıkıntı. Çünkü bizim karaciğerlerimiz evrimleşme süresinde hala antik genleri taşıyorlar. Ama senin benim karaciğerim en fazla maksimum 15 gram fruktoz işleyebiliyor. Fabrikasının kapasitesi bu. Hadi gece de çalış kardeşim, 24 saatlik vardiya istiyorum dersen karaciğere 30 gram fruktoz işleyebiliyor. Bir bardak portakal suyunu sabahleyin hava olsun diye içtin kahvaltıda, 30 gram fruktozu içtin.
Hı hı.
Peki o gün yiyeceğin diğer gıdalardaki fruktozu, glikozu nereye koyacaksın? Karaciğerine yağ olarak depolayacaksın.
Hı hı.
Dolayısıyla şeker her yaşta herkes için, meyve suyu şekeri taze sıkılmış da olsa büyük tehlike.
Çaylara ağırlık vermemizi hep söylersiniz siz zaten.
Kesinlikle. Orada da küçük bir ayrıntı geçen yazılarımda yazdım.
Hı hı.
Burada hatırlatayım. Yeşil çay siyah çaydan daha iyi. Bunu bilelim.
Hı hı.
Ama biz siyah çayı çok içerek yeşil çayla arasındaki kateşin farkını kapatıyoruz. Matcha çayı yeşil çaydan daha değerli. Matcha çayı daha değerli.
Hı hı.
Beyaz çay matcha'dan daha değerli. Bir şey daha söyleyelim. Bizim çay üreticilerimiz makasla kesiyorlar daha hızlı çalışabilmek için. Ama makas değdikçe içindeki antioksidanların hepsi önemli ölçüde yok oluyor. Hepsi demeyelim. Onun için elle toplarlarsa elle toplanmış çayın antioksidan gücü makasla kesilerek toplanmış olanlardan daha değerli.
Hı hı.
Filiz çay onun için iyi çünkü filizi eliyle koparıyorlar. Ondan beyaz çay ya da filiz çay yapıyorlar.
Hı hı.